Ege'nin sütünü de doldurdum. Bugün bir anne olarak çok heyecanlıyım. Bugün oğlum Ege'nin aşı günü. Ay kıyamam o ağlarsam ya. Uyandın mı oğlum sen? Gel gel annene gel gel. Bak sana mama yaptım. Bugün senin aşı günün mü Ege? Bak oyuncağın Cookie de kucağımda. Bak bak çok seviyorsun diye onu aldım. Kucağımda taşıyorum ya senin için. Aa komşum geldi. Ay hoş geldin komşum, gel gel içeri gel gel.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhaba, nasılsın? Ege şş, oğlum şş.
Nasılsınız? Ay aynı anda. <chuckles> Komşum bugün aşı günüydü de ya ben çok heyecanlandım.
<laughs> Evet evet aşı günü.
İlk aşısı ya seninkiyle benimkinin.
Ben de çok heyecanlıyım. Evet.
Ay aynı anda bekleyemedim evde sana geldim. Sen de bekleyeyim dedim.
Ya komşum bir şey diyeceğim. Yani hani biz hasta olmuştuk ya bir keresinde, böyle dışarıya soğuk soğuk kısa kolluyla çıkmıştık.
Evet,
Bu yüzden hasta olmuştuk.
evet, evet.
Hasta olduğumuz için çocuklarımızı da hastaneye aşısına götürememiştik. Bugün onların ilk aşısı, bizim diğer komşuların da ikinci olacak.
Evet komşum. Evet. Ay ben hepsiyle konuştum akşam hep beraber gidelim. Siz şimdi heyecanlanırsınız dediler. Ondan sonra beraber gidelim dediler.
Evet.
Onlar bizden daha tecrübeli, iyi olacak. Ay komşum ben son bir şu bebeğin altını değiştireyim şu senin şeyde.
Tamam. Komşu. Tamam tamam, yukarıda değiştirebilirsin. Ege oğlum sen şuraya otur oğlum, bekle ben sana mama yapacağım.
Tamam.
Hı, şurada maman hazırdı.
Hı.
Komşum seninkine de süt yapayım mı?
Ay çok iyi olur.
Ay komşum.
Mamadan da bir kaşık ölçek koyuyorum daha. Bir kaşık ölçeğinden koy. Efendim?
Hayır sen yanlış mamadan koyuyorsun. Sen şey mamasını koyuyorsun değil mi? Bebek mamaları erkekler için olandan koyuyorsun değil mi?
Evet, ondan koyuyorum.
Komşum onun içinde zararlı maddeler varmış. Ben artık yeni bir tane kullanıyorum.
Ya
Erkek çocuklar için böyle bir tane, adı da Cookie'nin işte sütü.
o kadar araştırdım ya.
Bak benim bebeğimin o yüzden adını Cookie koydum. Oğlum Cookie deyince süt şey istediğini anlıyorum bile.
A, çok güzel.
Cookie diyor.
Ay komşum çok sağ ol. Ben de ondan kullanayım bari.
Evet. Gel bak göstereyim sana.
Sen yap da bir denesin benimki de.
Gel bak.
Heh, tamam.
Bak bunun adı Cookie, bak üstünde yazıyor Cookie diye.
Göster. A, gördüm, gördüm komşum çok iyi.
Gördün mü? Evet.
Tamam, sen bir yap bakalım benim çocuk içecek mi çok merak ettim.
Şimdi yapayım. Hı.
İnşallah çok sever. Ay nasıl da kokmuş. Heh.
Al komşum.
Ay komşum yukarıdan bir sandalye getireyim ben dur bir bebek sandalyesi daha getireyim.
Heh. Tamam tamam. Sen bir bebek sandalyesi getir. Komşum kusura bakma, ben burada bir tane kullanıyorum. Heh. İç oğlum iç Ege, iç oğlum iç.
Hiç, hiç önemli değil, hiç önemli değil.
İç. Cookie bak Cookie. Oğlum hadi bir kere anne de. Anne.
Ay şöyle taşıyayım, şuraya koyayım.
Anne. Anne. Ya benim bir şey diyeceğim komşum, bir sıkıntım var.
Seninkinin yanına.
Benim çocuğum hiç konuşmuyor.
Ay komşum ben oturdum çocuğun yerine.
<laughs> Ay komşum bir sıkıntım var.
<laughs>
Benim çocuğum hiç konuşmuyor yani. Eskiden böyle falan derdi ama şimdi hiçbir şey demiyor.
Ay ya tamam doktora sorarız komşum bakalım yani konuşmaması bu aylarda normal mi?
Evet evet.
Daha 6 aylıklar yani normaldir herhalde.
Hadi gel komşum ya, biz şöyle yavaş yavaş yola çıkalım. Heh, otur oğlum, otur Ege.
Tamam.
Heh, oturtturdum. Komşum sen kucağında tutabilir misin? Heh, arkaya bin komşum.
Tutarım, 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 tutarım.
Yanda Ege oturuyor.
Tamam bineyim.
Ben sürekli Ege'yi bindiriyorum buraya çünkü.
Tamam, şimdi Selen Hanım, Nevra Hanım ve Yağmur Hanım onlar bizi bekliyorlar.
Hı.
Onları bir gidip alalım.
Evet.
Ay ne yapıyorlar acaba?
Şöyle. Heh. Kornayı çalayım.
Ay komşum azıcık evlerine girsek mi ki ne dersin? Bakayım nasıl bakıyorlar çocuklarına çok merak ettim.
Ay girelim. Hı hı.
Heh. Aa, hazırlamışlar.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar Nevra Hanım. Merhabalar. Ay şey,
Ay Ela'cığım nasılsın? Nasılsın?
ay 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 nasıl büyümüş?
Ben Ege'yi arabada unuttum, bekleyin. Ay oğlum, o kadar telaş yapıyorsun ki annene.
<chuckles>
Heh.
Evet. Ha, o zaman Selen Hanım'ın evine gireriz.
Ege gel gel.
Selen Hanım bize anlatır bakalım.
Evet evet.
Bizimkinden büyük çocuklar nasıllar, aşı nasıl oluyor? Ay değil mi?
Ne?
Bir konuşalım kendisiyle.
Nevra Hanım siz 2 defa aşı olmuştunuz değil mi? Selen Hanım 4 defa çocuğuna aşı yapmıştı.
Evet, ay ne kadar şanslı.
He.
Ben çok heyecanlıyım.
Selen Hanım'ın çocuğu çok... Evet, Selen Hanım'ın çocuğu çok sağlıklıdır bu arada. 4 defa aşı olmuş. Bizimki daha hiç aşı olmadı neredeyse. Heh.
Evet, ay gidelim.
Tamam, ben şöyle arabaya getireyim.
<chuckles> Tamam, ben de zile basayım.
Hı, tamam. Hop gel oğlum. Gel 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 gel.
Hangisi zil bunun ya? Hah, içeride mi?
Ay, İçeri gireceğiz oradan.
Oo.
Aa bak çocuğuna neler neler almış Selen Hanım. Ki büyük tabii. Heh, şöyle kapıyı çalalım.
Selen Hanım'ın oğlunun adı Ali miydi?
Selen Hanım.
Heh, evet Ali'ydi galiba.
Evet Ali'ydi.
Heh, gelmiş.
Merhaba, merhaba, merhaba Selen Hanım.
Merhabalar Selen Hanım. Nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız? Ali'cim merhaba.
Ay içeri girebilir miyiz?
Oğlum.
Ay, Selen Hanım.
İçeri girelim. İyiyim, hoş. Ah tamam.
Heh, tabii diyor. Tabii de. Ay geçelim. Heh.
Ha, geldik, merhabalar.
Ne yapalım? Şöyle geçelim oturalım.
Oo. Ya bak.
Selen Hanımcığım ya biz çok heyecanlıyız Ece ile, hani bebeğimiz ilk defa aşı olacak ya. Şey, heh.
Selen Hanım.
Evet Ece.
Sen söyle Aleyna'cığım, ben unuttum ya ne diyecektim.
Heh.
Oğlum ısırma.
Heyecandan ne diyeceğimizi unutuyoruz. O kadar heyecanlıyız yani. Şimdi korkacak bir şey yok değil mi? Çok ağlamaz. Hani bir şey olur ben iğne batınca bebeğin bacağında kalır falan diye çok korkuyorum. Ya dikkatli yaparlar değil mi?
Ay evet. Bize birazcık böyle şey tavsiye verir misiniz? Çocuğumuz 4 defa aşı olmuş. Bizimki daha yeni olacak.
Evet. Ne yapacağız? Aa Ece baksana Selen Hanım ne diyor? Biraz ateş olabilir diyor. Doktor size söyleyecek zaten diyor.
He. Tamam.
Ay tamam. Şey sizin bebekleriniz altını değiştirdiniz mi? Benimki gene mıçtı ya. Şurada değiştirebilir miyim?
<laughs>
<chuckles> Çok kaka yapıyor. Bu da normal mi acaba çok kaka yapması? Dakika başı dakika başı ishal mi oldu acaba?
Şey diyecektim bir de, siz Selen Hanım, siz bir annesiniz ve çocuğunuz var. Burası ne? Sorabilir miyim? Havuza çıkan bir kaydırak mı?
Ana bunun önünü kapatmamışsınız. Evet çok önemli. Güvenlik çok önemli. Güvenlik barikatı kurulabilir buraya değil mi bebek için? Doğru.
Evet, buraya yastık falan koyuluyor bence.
Heh.
Heh.
Şöyle ben değiştireyim altını. Fış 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 fış. Mış pış pış pış. Heh.
He?
Hazır mıyız?
Şş, oğlum ağlama, bak Cookie var kucağında, bak Cookie ile oyna, bak Cookie Cookie.
Piş, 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 piş.
Kel Cookie var kucağında bak.
Aa,
Biz gidelim en iyisi.
Gidelim mi gidelim, evet.
Aleyna Hanım. Hani benim bebek arabası sizin evde kalmıştı.
Efendim?
Biz sizin evden alalım mı? Hani dün ben size gelmişim. Sonra çok acil oğlumu ağlamıştım.
Tabii tabii tabii.
Tamam, hemen alayım.
Tabii bebek arabalarını katlayıp arabaya koyalım sizin arabanın arkasına.
Evet evet. Benim arabanın bagajına koyalım.
Nevra Hanım'la Selen Hanım da arabalarını ayarlasınlar. Sonra Yağmur Hanım'a da seslenip gidelim.
Şurada. Şöyle katlayayım.
Heh, bagaja koyalım.
Heh, şöyle oğlum seni de koyayım buraya. Tamamdır.
Hı, ben de bineyim arkaya.
Selen Hanım. Nevra Hanım, sizin arabanız neredeydi? Sizin arabanız...
A, tamam. A, garajdaymıştı.
Ha bak, Selen Hanım'ın arabası garajdaymış, tamam.
Heh.
Ben ilerliyorum o zaman, Yağmur Hanım'ı alayım.
Yağmur Hanım'la Bilge Hanım'ı alacağız.
<laughs> Evet.
Heh.
Bilge Hanım, Yağmur Hanım.
Ben Hazır mısınız?
Ha. Hazır mısınız?
Ay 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 ay.
Hadi gelin gelin Yağmur Hanım.
Bilge Hanım'ın bebeğine bakın, aşıya gidiyor. <chuckles>
Yağmur Hanım buyurun gelin, buyurun gelin. Ay nasılsın?
Heh.
Akıllı, akıllım benim. Çok tatlısın sen ya.
Oy oy oy. Bilge Hanım bebeğinizi bırakmayın.
Ay heh, tamam.
Bebeğinizi de alın. Heh, arabayı aldı. Ay, tamam. Oh, arabayı da koyduk.
Hadi atlayın geçelim şöyle. Atlayın atlayın Aleyna Hanım, atlayın arkama.
Yağmur Hanımcığım siz isterseniz Bilge Hanım'la gelin.
Yağmur Hanım siz Bilge. Evet.
Heh.
Tamam, ben şimdi hastaneye götürüyorum.
Tamam.
Şöyle kornayla anlaşalım.
O Selen Hanımlar da hazırlar.
Heh, tamam.
Haydi gelin, takip edin bizi.
Gidiyoruz.
Oh. Heh.
Hemen şöyle gidelim.
Oh.
Tamam geldik.
Park edelim.
Heh. Buyurun gelin gelin.
Allah, Bilge Hanım çok çılgın sürüyor.
Buyurun.
<chuckles>
Oh oğlum gel gel. Egem canım oğlum.
Hıh, bebek arabasına koyalım.
Hastaneye girmek için 1000 TL mi?
Heh. Sen yine bebek arabasını unuttun.
Ay şaka mı bu ya?
Ne? A! Ne kadar
Hı?
Merhabalar.
pahalanmış ya hastaneler.
Hı?
Merhabalar.
Hey, merhaba merhaba. Siz para ödediniz mi? Şey hastanenin önünde bırakıyorsunuz parayı.
Ama bir şey diyecektik.
A!
Biz internetten ödemiştik bu parayı.
<chuckles> Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum size zaten.
Evet, evet.
Çocuk ha şaka mı?
Şaka yapıyorum. <chuckles>
Ay, biz hepimizin çocukları var ve bizim çocuklarımız
Nasıl yardımcı olabilirim diyor.
O!
şu yanımda gördüğünüz pembe saçlı Aleyna Hanım'la benim bebeğim daha ilk defa aşı olacak. Öbür arkadaşlarım da diğer aşılarını yaptıracak.
Ha.
Ne zaman yapabiliriz?
Evet, aşıya geldik.
Ne
Hı hı.
Evet, aşıya gelmiştik.
zaman yapabiliriz? Şimdi yapabiliriz aslında.
Oğlum.
Tamam. A, Çisem doktor, çocuk doktoru Çisem Hanım yön gösteriyor bize. Ne tarafa geçelim Çisem Hanım aşı için?
Oğlum.
Bu taraf diyor.
Ya bu
Ağlama.
Gelin gelin bu tarafa.
kadar bebeği nasıl yapacağız aynı zamanda?
Sıra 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 yaparsınız. Ay, bebek arabalarıyla buraya girilmez diyor. Çok ayıp ettik. Bebekleri şöyle koyalım. Tamam, hemen koyalım efendim.
Tamam.
Şöyle sıra sıra koyun bebeklerinizi.
Oğlum Egem bak bir şey yok oğlum. Benim kucağımda dursa oğlum olur mu? Benim oğlum hiç böyle şey değil çünkü.
A, tamam, olur olur olur.
Kucağımda yaptıralım. Oğlum neden böyle ısırma?
Sırayla
Şşş.
Dost yapacağız, dost yapacağız.
sırayla girelim o zaman içeri.
Bakın bununla
Heh,
Tamam.
yapacağız.
gelin. Tamam, sırayla girelim.
Önce o zaman ben giriyorum oğlum. Oğlum bak şimdi seni koyacağım şöyle.
Tamam, önce
Şunu vereyim size.
Sakın ağlama. Koydum ben çocuğumu.
Allah.
Gel oğlum.
Tamam.
Şş, şş, şş. Bak Cookie yanımda, Cookie yanımda. Bak Cookie var.
Elini tut, elini tut. Elini tut Ececiğim, elini tut.
Cookie, Cookie.
Heh, bak bak bak.
Cookie, Cookie.
Piş, piş, piş.
Hadi bakalım Cookie.
Tut.
Şşş, yok yok
<chuckles>
Ya çok ağladı bu.
oğlum, yok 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 yok.
Ağlama.
Allah. Ay.
Şşş, ağlama, yok bir şey.
Oy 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 oy.
Geçti. Geçti annem, geçti. Ne istersen alacağım.
Ay ben çok heyecanlandım Ece Hanım. Ben yaptırmasam mı?
Geçti geçti.
Şey, doktor hanım aşı yaptırmasak oluyor mu? Bebek ağlayınca benim içim kanadı ya. Lütfen yaptırmayayım.
Ya Aleyna Hanım saçmalamayın lütfen. Saçmalamayın.
Tamam. Sıra bende mi? Yaptırayım o zaman.
Yo, istemesek yapmayabiliriz.
Ama o zaman hasta olur değil mi doktor bey?
Şaka şaka. <chuckles> Şaka yapıyorum.
Allah geliyor mu? Ay!
Ay kafasından yapıyorsunuz çocuğa aşısını.
<chuckles>
<laughs> Ya çocuğum kedi yavrusu gibi bağırdı ya. Of ya.
Ay Çisem doktoru iyi misiniz siz?
Aha, kafasından yapacak kafasından yapınca daha sağlıklı.
Hayatınızda hiç aşı yaptırmadınız mı? Kafasına mı?
Sıkıntı yok yani.
Evet bacasından daha bacasından olsun, bacağından bacasından ne ya?
Hadi ben çıkıyorum o zaman.
<chuckles> Ay teşekkürler doktor bey.
Ne, sıradaki arkadaşımız gelebilir. Buyurun gelin gelin gelin. Ay oğlum yok yok, özür dilerim.
Evet.
Oğlum ama aşı olmak zorundaydı.
Evet, şey sırada kim? Nevra Hanım sizi çağırıyorlar galiba. Ay, Bilge Hanım'la Nevra Hanım girsin. Heh. Bilge ile Nevra Hanım. Ece. Ece Hanım.
Aleyna Hanım buyurun siz gelin, biz çocuklarımıza şöyle bir şey yapalım. Gidelim böyle sütlerini vereyim.
Ya ben ama daha doktora soracaklarım vardı. Şurada sırada bekleyelim. Hem aşı olanlara bakalım nasıl oluyorlar.
Evet evet tamam.
Heh, Nevra Hanım yaptırdı galiba.
Aa bak Nevra Hanım ki hiç ağlamadan çıktı.
Allah Allah. Şimdi Bilge Hanım'ınkini yapsınlar bakalım ağlayacaklar mı? Yapın bakalım Bilge'ninkini.
Şu oğlum.
Bakayım.
Ege.
Ana! Allah!
Ege.
<chuckles>
Bak bak ne yapıyorsunuz ya çocuğu, ne yapıyorsunuz? İğneyi sokup sokup niye çıkartıyorsunuz? Ya doktor
Ay hayır.
Ya ya öyle yapılır,
musunuz siz?
Ya doktor bey.
öyle yapılır. Siz daha öğrenmemişsiniz.
Ha. Bunlar büyük oldu.
<chuckles>
O çocuk büyük olduğu için mi öyle yapıyorsunuz?
Evet, evet, evet.
Ha. Tamam.
İsterseniz size de yapayım bakın.
Yok yok yok.
Hayır. Hayır teşekkür ederim.
<laughs> Doktor bey hadi diğer aşıları da yapın da daha soracağım sorular var benim doktor bey çocuğumla
<laughs>
Yağmur
Ha, tamam tamam.
ilgili.
Hanım'la Selen Hanım gelsinler.
Hızlı gelin, hızlı gelin. Herkes gelsin, herkes gelsin, herkes gelsin.
Gel. Ece buraya gel. Şurası çok kalabalık. Şimdi Selen ve Yağmur'un şeyi kaldı.
Ay, tamam.
Biz şuradan bakalım. Ece Hanım, Ece.
Gel oğlum gel gel. Efendim?
Onların aşısı tamamlandıktan sonra ben bebeğin kakasını soracağım. Bir de sen de mamayı sor gerçekten de faydalı mı diye.
Evet.
Yeni cookie'li maması demiştin ya. Kukiş miydi neydi?
Aha, cookie mi? Evet.
Heh, tamam. Ondan sonra bir de geceleri uyumuyor benim çocuğum ya. Onu da soracağım ben. Çok az uyuyor.
Hı hı. Doktor bey bitti mi aşılar?
Heh, bitti mi aşılar doktor bey?
Evet, evet. Evet, evet. Bitti, bitti.
Ben size bir soru soracaktım arkadaşımla beraber. Şey ben Instagram'dan görmüştüm.
He.
Ben bir tane mama kullanıyordum böyle erkek bebekler için mama yapılıyordu. Sonra o
Evet.
Evet.
mamanın içinde çok kötü bakteriler olduğunu, çok kötü şeyler olduğunu öğrendim. Bu doğru mu? Yani ben yeni bir mamaya başladım. Cookie diye.
Hı, evet.
Evet, cookie maması iyi mi?
Cookie maması iyi bir mama mı?
Kötü tabii ki.
Ne?
Ha, hangisi kötü?
Yani güzel güzel, evet.
Hangisi kötü hangisi
He, tamam. Ha.
<chuckles>
güzel? Cookie mamasının çok sağlıklı olduğunu söylüyorlar.
O zaman cookie maması iyi.
Benim oğlum da bayıldı cookie mamasına.
Cookie maması verebilir miyiz bebeklere?
Evet. Verebilirsiniz, verebilirsiniz.
Tamam.
Tamam. Şey bir de doktor bey, şimdi cookie mamasından önce ben öbür mamayı kullanıyordum.
Evet.
Benim bebeğim saat başı kakasını yapıyor. Her dakika bakın gene yaptı, kokuyor, anlamışsınızdır.
Su içsin geçer.
Yani <chuckles> sıçsın geçer tamam. Ama çocuğumun poposu yara olacak yani.
<chuckles>
O kadar çok kaka yapıyor ki. Öbür mamaya geçeyim mi ben de?
Evet Aleyna Hanım onu kullan.
Evet, geçin. Sonra su içtirin geçer.
Cookie maması.
Tamam, cookie maması kullanacağım.
Hı hı.
Ya bir de doktor bey, Ece Hanım'la benim bebeklerimiz gece bir saate bir uyanıyor.
Hı hı.
Bu normal mi? Yani bu yaşlarda?
Evet. Ben hiç uyuyamıyorum.
Normal.
Ya geçecek mi bu
Ha tamam.
<chuckles>
zamanla? İyi oh be. Ay iyi. Benim için. Ha doktor bey bir de Selen Hanım dedi ki aşıdan sonra bebeklerde ateş olabilir dedi.
Evet.
Normal mi bu? İlaç verelim mi yoksa
Evet normal mi?
Evet.
kendiliğinden geçer mi?
45-50 derece falan olursa normal. <laughs>
Ay!
Ne?
<chuckles>
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. 45-50 derece falan olduysa hemen hastaneye gelin, düzeltiriz. Oldu
Heh, tamam.
Ha tamam.
diyelim, hemen hastaneye gelin.
Ha, benim bildiğim 45
Tamam tamam.
<chuckles>
derece olunca insan ölüyor ama neyse.
Evet.
<chuckles>
45 derece olursa benim çocuğum hayatta olmaz yani doktor bey saçmalamayın.
<laughs>
Heh, neyse hadi gelin gidelim.
Hadi gelin gidelim.
Oğlum bitti aşım bitti bitti bitti.
Çok şükür kurtulduk.
Sana ödül maması vereceğim, cookie vereceğim.
Oh be.
Arabada cookie vereceğim sana.
<chuckles> Tamam.
Ay Aleyna Hanım.
Kızlar şimdi Heh, evet.
Ya size bir de şey söyleyecektim ben. Benim oğlum şu kucağımdaki bebek var ya, onun hastası.
Heh.
Beni bile ondan daha çok seviyor. Yani bebeği bile benden daha çok seviyor.
Ya ay ben de mi alsam ondan bir tane? Nereden aldınız?
Ya Aleyna Hanım, ben böyle internette gördüm. Stok 1 diyordu. Tamam mı? Sonra bir an böyle çocuğum çok sevdi. İşaret falan etti böyle. Falan ağladı. Sonra aldım. Gene gelmiş midir bilmiyorum.
Ha. Bilmiyorum. Tamam o zaman şuradaki AVM'ye bakarız da.
Tamam bulursam tekrardan şey yaparız. Evet evet.
Durun ben ödemeyi unutmuşum. Buradan doktor ödeme ödeme deyip duruyor. Ben öderim hepimizin aşısını. Hiç önemli değil.
Tamam.
Şuradan ödeyeyim ben.
Gel oğlum gel. Ay şöyle.
Dıdıdıt. Hıh.
Kolayca bir çıkış yapalım. Heh.
Tamam şimdi AVM'ye mi gidiyoruz?
Aleyna Hanım buyurun gelin. Evet AVM'ye gideceğiz. Aleyna Hanım bu arada bu bebek geri gelmeyecek diye aldım ama belki geri getirirler yani. Çok bilmiyorum. Fiyatı da bayağı uygun, indirimdeydi %50.
Tamam. O AVM'ye bakalım bakalım.
Hı hı.
Neyse fiyatı önemli değil.
Tamam.
Bulmak önemli olan. İnşallah ben de bulurum aynısından.
Evet.
Diğer şeyler de baksınlar bakalım bulacaklar mı?
Tamam.
Heh.
Aa pizzacı geldi. Ay benim evet evet.
Ay bir pizza da yer miyiz bugün?
Oğlum gel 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 gel.
Hıh.
Yerim seni ya.
Heh.
Sen çok tatlısın.
Şuradan ben mağazaya gidiyorum hemen bakmak için.
Şöyle hemen şurayı açayım. Buradan kapısını
Merhabalar,
Şuradan.
açtım.
affedersiniz.
A, merhabalar, ben de yeni açmıştım ya şey pizzacı yerini.
Merhabalar.
Evet.
Merhabalar. Biz kocaman bir aileyiz şu anda gördüğünüz gibi. Komşu ailesi desek daha doğru olur.
Hı hı.
Ve bizim acil 100 kişilik pizzaya ihtiyacımız var.
Evet.
Ece Hanım.
100 kişi.
Abartmayalım, 10 kişilik.
Ya 100 kişi değiliz ki, 6 kişiyiz.
10 kişi.
6 kişi.
Ece Hanım, Ece Hanım bakın.
Efendim?
Şuradaki ZÇNM mağazasında buldum bakın.
Tamam. Hemen yapıyorum.
Gördünüz mü?
Ben hemen şöyle yapıp yapıp getireceğim
Aa, buldunuz mu?
Evet, Cookie.
şuradan hemen hızlıca.
Arkadaşlar da bulmak isterlerse arkadaşlar ZÇNM mağazasında var bakın.
Şöyle koyuyorum.
Aramalara bebek yazınca çıkıyor baby.
Tamam, hemen şöyle yaptık. Şurayı da yapalım.
Hı?
Şunları da verdik.
Anam yangın var.
Yangın.
Yanıyor.
Yok yok ya, hızlı hızlı yapayım diye çok açtım derecesini, o yüzden öyle.
<chuckles> Allah geçti tamam.
Ha.
Ha tamam. Oo, kaç tane yaptı?
Tamam tamam.
Şöyle.
6 tane oldu.
Hop attım.
Arkadaşlar herkes aldı mı Cookie'den? Ay.
Bakayım.
Ya gerçekten cookie o kadar güzel ki.
Alın bakalım. Tut.
Çok teşekkür ederiz. Şuraya koyun siz. Heh.
<chuckles> Teşekkürler.
Oğlum.
Heh.
Sen de yiyeceksin.
Ben de oğluma geçeyim. Tamam.
Arkadaşlar gelin gelin, şuradaki şeyde yukarıda bir tane mağaza var. Oradan size cookie mamasını alalım. Sonra yeriz pizzaları. Gelin gelin gelin.
Ay ama sıcak sıcak yeseydik.
Çok teşekkür ederiz.
Sıcak sıcak yiyelim
Evet,
Tamam tamam.
sonra alalım.
yiyin yiyin.
Olur olur, ben ödemeyi yapayım hemen. Şöyle.
Yap bakalım. Hı.
Buyurun ödeme. Hemen şuraya bırakayım.
Tamam. Teşekkürler, teşekkürler.
Bana su getirme şansınız var mı? Ben bebeğim için, bebeğimin sağlığı için içmiyorum kola.
Alın su. Ya bu
Aa, o
Evet.
kolaymış.
kola.
Aa, arkada bir çalışan daha var.
<laughs>
O çalışan getirsin. Heh. Aa, evet getiriyor. Ben de bir su alabilir miyim? Su.
Çok teşekkürler. Nom nom.
Teşekkürler.
Ay çok güzel olmuş.
Ay çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Oğlum Ege.
Höpürt. Oh.
Zamanı mı oğlum şimdi altına kaka yapmanın?
Aa, seninki de mi yaptı?
Zamanı mı?
Ya benimki de pişik olacak.
Evet.
Bir saattir altı kakalı değiştiremedim. Nerede değiştireceğiz? Burada bebek bakım odası var mı?
Ege. Yok galiba, yukarıda değiştirelim.
Bakalım.
Aa bakın buranın perdeleri var.
Bakalım.
Bence burada değiştirebiliriz. Şöyle kapatayım perdelerini.
Tamam. Bebeğinin bezini değiştirmek isteyenler gelsin buraya.
Gelsin gelsin. Heh, şöyle ben bırakıyorum benim çocuğumu.
Şu masaya koyayım.
Gel oğlum gel gel.
Hı.
Hemen şöyle çantamdan çıkartayım.
Oh oh oh.
Oğlum bak değiştiriyorum altını.
Hı. Ay ben çantadan bezi almayı unutmuşum. Bezi getireyim.
De oğlum de. De. Oy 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 oy. Canım oğlum benim. Gel gel şimdi kucağıma. Bitti. Arkadaşlar bu arada sizin kaç kardeşiniz var? Benim 2 tane kardeşim var. Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim şu kadar kardeşim var diye. O zaman devam edelim şöyle.
Hop.
Aleyna sizinki bitti mi?
Heh. Efendim.
Oy oğlum.
Bitti bitti.
Oğlum senin bu cookie sevden ne oğlum? Anne var bak burada. Anne cookie yok, cookie yok bak. Cookie yok anne.
<chuckles> Benimki de çok sevdi cookie'yi. Bakayım Selen'in cookie'si var mı? Aa, Selen Hanım siz cookie aldınız mı? Almışsınız. O Nevra Hanım almış mı?
Aa bakın.
Nevra Hanım. Aa, o kız olunca o almamış. Hani kızlara ya keşke bu cookie'nin pembesini de çıkartsalar ya.
Evet hani bu erkek ya.
Çok iyi olur değil mi?
Evet ya. Hemen gelin gelin şöyle açalım. Şuradan geçelim.
Perdeyi açalım. He, şu aradan geçtik.
Heh.
Allah.
Tamam. Şimdi gelin gelin bakın aldığım mağazayı göstereceğim size. Şuraya giriyoruz. Ay yanlış aşağıdaydı pardon. Hemen şöyle aşağı inelim.
Markette şey var mı? Aa, bu kim?
Aa bak buradan.
Merhabalar, merhabalar.
Ben bu AVM'de çalışanıyım da siz bir yerlere gidiyorsunuz.
Merhaba.
Bir şey mi bulamadınız acaba? Yardımcı olabilirim.
Ay evet.
Ece ne arıyoruz? Bebek maması mı arıyoruz?
Evet, biz Cookie'nin bebek mamasını arıyoruz. Cookie erkeklere göre olanından bir de
He.
Markette mi var acaba o?
kızlara göre.
Cookie'nin, evet, Cookie'nin bebek maması maalesef bu AVM'de yok. Ama şu karşıdaki hani market var ya, orada %100 bulabilirsiniz.
Evet.
Tamam. Bizi götürür müsünüz oraya?
Tamam.
Olur mu?
Tamam, hemen götüreyim.
Ya bir de gerçekten siz yani Cookie mamasının sağlıklı olup olmadığını biliyor musunuz?
Tamam.
Biz böyle yani bir tane doktora denk geldik, böyle bir şey söylemedi, iyi olabilir, kötü olabilir. Yani
Ya evet, Cookie maması sağlıklıdır bayağı bir ya. Evet.
Ha, tamam.
ha tamam, teşekkür ederiz.
İnşallah öyledir Ece. Doktor öyle dediğine göre öyledir. Doktorlara güvenmek lazım.
Ağlama oğlum, neden ağlıyorsun ya?
Zaten bebeği olan herkes neredeyse onu kullanıyor.
Ağlama.
Sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, bu marketin içinde.
Ha tamam. Ay teşekkür ederiz.
Merhaba marketçi bey. Nerede bu Cookie maması ya?
Komşum bir şey diyeceğim.
Aa, buldum kızlar, koşun. Dolu dolu Cookie maması.
Komşum komşum.
Efendim?
Ya bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben normalde bu bebek mamasını yandaki hani şu AVM var ya, oradan alıyordum. Demek ki orada çakması üretiliyormuş.
Aa, ay inşallah öyle değildir. Bebeklerimizin sağlığıyla oynamasınlar lütfen ya. Değil mi?
Abba bakayım, bekleyin şunu bir alayım. Bakın arkasında orijinal markası yazıyor.
Heh.
Orijinal marka. Yapılımcısı Cookie'nin bebek maması XXO.
Tamam.
Evet.
Tamam, güzel. Oh be.
Komşum benim aldığım öbür markanın arkasında yapılımcı XXXXXXXX'ti.
Ben şuradan bir sepet alayım. Heh.
Yani çakma olanıymış.
Hımm.
Komşum ya, benim için de alışveriş yapar mısın?
Olabilir.
Ben şimdi Ege'yi bırakamıyorum.
Tamam, ben hemen Cookie'nin maması, Cookie'nin maması, Cookie'nin maması, Cookie'nin maması, bir sürü Cookie'nin maması alıyorum.
Tamam. Evet komşum, ben de şuradan bir kahve alacağım ya. Şuradan alayım kahve hemen. Tamam. Heh.
Hemen ödeyelim.
Oğlum. Merhaba, ben bir tane kahve aldım, şuraya bırakayım.
Markete giderim.
Şipşak.
Ay!
Markete giderim.
Dur dur Orçun.
Markete giderim.
He?
Orçun. Ne yapıyorsun çocuğum?
Hı?
Kredi.
Ne yapıyorsun?
Ödedim. Hıh.
Annem beni iki el ekmek almak için markete yolladı.
Komşum senin...
<chuckles>
<chuckles>
Ay komşum Orçun. Senin saçlar nerede?
Efendim?
Kestirdin mi?
Benim saçlar kesildi. Evet, kestirdim.
He, yine de
Ama çok komik
<chuckles>
çıkar, yine çıkar.
olmuşsun.
Hadi bakalım
Ya
Neyse, ben
annenin
Orçun.
ekmekleri alayım.
istediklerini al bak.
Ece.
Efendim?
Dışarısı soğuk Orçun, bak soğuk soğuk pijamayla gelmişsin.
Hıh. Evet.
Koş hemen ekmek al. Koş.
Tamam, hemen alıyorum.
Hadi koş ekmek al. Ece, bizim çocuklar büyüse de bu Orçun'la oynasalar ne güzel olur değil mi?
<chuckles> Aldım.
Evet ya. Orçun bak çok iyi arkadaşlık edeceksin Ali ile, Ege ile, sonra
Hemen ödeyeyim parasını. Evet.
Evet.
Can'la.
Evet.
Ay, çok güzel olacak. Hadi bakalım.
Ben şu kahveyi alacaktım.
Şimdi hemen geçireyim.
Teşekkür ederim.
Hop.
Şöyle parasını da bırakalım.
Hoşça kal Orçun.
Baybay.
Ay.
Görüşürüz Orçun. Yeme
Komşum ben bayağı yorulmaya
Baybay.
çocuğum, yeme bak, anne yemek için istiyordu.
başladım. <chuckles>
Yeme onu. Yeme.
Allah'ım.
Arabalar nerede kaldı? Ha, AVM'nin önünde kalmış.
Ay bakın şurada AVM'nin önünde kalmış.
Eve gidelim mi artık?
Evet evet, hadi gelin bari eve gidelim. Çok yoruldum ben.
Evet, bebekler de yoruldular.
Oğlum Ege bak oğlum ağlama artık canım oğlum. Hadi gidiyoruz. Komşular durun ya durun. Tesla'ma 500 milyonluk şey veriyorsunuz, hasar veriyorsunuz ya.
<chuckles> Aman dikkat. Allah! <chuckles> Orçun.
Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl taksi be? Allah'ım.
Allah! Dikkat. Heh.
Gelin Selin Hanım gidelim. Ay burada kuaför varmış. Komşum hızlı gelmişken bir de kuaföre mi gitsek?
Ama komşum şey benim bebek yoruldu. İstersen ona da yarın gidelim. Ne dersin?
Tamam olur. Ya bak şu taksiden nefret etmeye başladım. Taksi misin sen?
Taksi! Taksiciye dikkat et. <chuckles> He.
Allah'ım ya Rabbim. Gelin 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 gelin. Hemen şöyle. Komşum seni burada bırakıyorum ben. Evime gideceğim çünkü. Hadi görüşürüz.
Tamam komşum görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın komşular.
Görüşürüz, iyi günler komşular. Ha, şöyle arabamı da şöyle bırakayım. Gel bakalım Egeciğim. Arkadaşlar gelin toplanın toplanın toplanın. Taksici.
Bak.
Aa,
Taksici yavaş.
uçtu.
<chuckles> Yuhannes.
Taksi uçtu üstümüzden.
<chuckles>
Neyse hadi gelin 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 toplanın. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Like like like.
Hoşça kalın.
Bye. Bye bye.